Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde kendimize soracağız. Biz Allah'ı seviyor muyuz? Ve bunun cevaplarını aramaya gayret edeceğiz inşallah Teala. Şüphesiz böyle bir soruyla karşılaştığımızda vereceğimiz tek cevap evet olacaktır. Belki bazıları böyle bir sorunun gereksizliğini bile düşünebilirler. Fakat bilmiş olalım ki Allah sevgisini iddia etmek herkes için en kolay bir yoldur. Nefis, muhabbetullah iddiasında bulunduğu zaman geçerli ve sağlam delillerle onu imtihan etmeyenler nefislerinin kölesi olmaktan kurtulamazlar. Halbuki yalnız söz ve yazıda aramak bize huzur ve mutluluk getirmez. Onu öze ve günlük hayata mutlak uygulamak zorundayız. Çünkü cennette marifet ve muhabbet ehlinin nimetlerinden üstün nimet, cehennemde de marifet ve muhabbeti iddia ettiği halde bunlardan hiçbirisi kendisine bulunmayandan şiddetli azap olan kimse yoktur. Bu uygulamayı yaparken de izleyeceğimiz kişiler tabii ki Allah aşkıyla yorulmuş hak elçileri ve hak dostları olacaktır. Şimdi Allah'ı sevmenin belirtilerini Allah dostlarının sözlerinden öğrenip kendimizi onların hak ve batılı birbirinden ayıran şaşmaz terazileriyle tartalım inşallah Rahman. Evet, Fudayl bin İyaz bu konuda diyor ki, Allah'ı seviyor musun diye senden sorduklarında sükût et. Zira sevmiyorum demek küfür, seviyorum dersen de tutumun sevenlerin tutumu değildir. Allah'ın buğzuna uğramaktan sakın demiştir. İbn Mesud radıyallahu anh da insan kendini Kur'an ile denemelidir ve eğer Kur'an'ı seviyorsa Allah'ı da sevmiştir. Kur'an'ı sevmiyorsa Allah'ı da sevmemiştir diyor. Evet kardeşlerim, kendimize bir soralım. Kur'an'ı ne kadar seviyoruz? Allah'ın kelamını ne kadar seviyoruz? Ayda bir elimize alıp okuyabiliyor muyuz? Haftada bir okuyabiliyor muyuz? Günde bir okuyabiliyor muyuz? Yoksa Ramazan'dan Ramazan'a Kur'an-ı Kerim'i elimize alıp öyle bir hatim mi yapıyoruz? Evet, Sehl ise bu konuda Allah'ı sevmenin alametini peygamberi sevmek ve onun sünnetine uymak olarak açıklıyor. Çünkü Allahu Teala Ali İmran suresi 31. ayeti kerimede Estağfirullah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah çok bağışlayan ve çok esirgeyendir diyor. Evet kardeşlerim, Allah'ı sevmenin işaretlerinden biri de ölümü sevmektir. Gönül sevdiğini görmek ve ona ulaşmak ister. Ne zaman ki ölmeden sevdiğine ulaşamayacağına inanırsa ölümü de sevmesi ve ondan kaçmaması gerekir. Zira seven bir insan sevgilisine ulaşıp onu görmek ve onunla sohbet zevkine ermek için vatanından, yurdundan yola çıkmak ister ve bu ona zor gelmez. Ölüm ise mülakatın anahtarı ve içeri girip müşahede etmenin kapısıdır. Evet, o kapıdan geçmeden sevgiliye ulaşılamıyor. Ve burada da düşüneceğiz, ölümü ne kadar seviyoruz. Evet, Allah Resulü ölümü istemeyin diyor. Ama ölümü istemek ayrı şey, ölümü sevmek ayrı şey. Yani temenni etmeyiniz. Allah'tan ölümü istemeyin ama ölümden de korkmayın. Geldiği zaman da sevinin, ölümü sevin. Eğer Allah'ı seviyorsanız diyor kardeşlerim. Allah'ı sevmenin bir başka alameti de Allah'ı hatırlamak, onun azametini düşünerek onu kalp ve lisan ile zikretmektir. Çünkü bir şeyi çok seven onu çok anar. Allah'a hakkıyla kul olanlara muhabbetli, şefkatli ve merhametli olmak, düşmanlarına ve Allah rızasına uymayan hareketlerde bulunanlara da çok şiddetli davranmak yine Allah'ı sevmenin bir belirtisidir. Yine muhabbetullah'a bir başka örnekte Allah'tan başka kaybettiği hiçbir şeye üzülmemek, Allah'ı zikretmeksizin ve ibadetle meşgul olmaksızın geçirdiği her dakikaya üzülmektir. İbadeti bir nimet bilip ondan zorlanmamak ve onun külfetini kaldırmak, hatta hatta külfet gelmemek ibadet kendine. Çünkü Allah sevgisinin bir delilidir severek ibadet etmek. Evet, yine Cüneyd-i Bağdadi diyor ki, sevmenin alametini bedeni yoracak fakat kalbi yormayacak şekilde ciddiyetle ibadete devam etmek olarak anlatıyor bize. Allah sevgisinin değişik bir özelliği de yalnızlıkta Allah ile ünsiyet, yakınlık edip ona münacat etmek, Kur'an-ı Kerim okumak, gecenin karanlığını ganimet bilerek huzur içinde Rabb'iyle baş başa kalıp ibadet, zikir ve taate devam etmektir.
Allahu Teala Davud Aleyhisselam'a şöyle vahyediyor. Beni sevdiğini iddia eden gece yatar uyursa yalan söylemiş olur. Herkes sevgilisini tenhada arayıp bulmak istemez mi? İşte ben gece vakti beni arayanlar için hazırım. Bütün bunlar kardeşlerim Allah'ı sevmenin alametleridir. Bu alametler kimde tamamlanmışsa sevgisi kemali bulmuş ve o sevgi Allah sevgisi onun gönlünde hasıl olmuş demektir. Allah cümlemizi El-Vedud esmasının tecellisine mazhar edip Allah'ı sevenlerden ve Allah tarafından da sevilenlerden eylesin diyorum. Fi emanillah. Allah'a emanet olun.